Merhaba, yeniden Likya Sohbetlerindeyiz. İllüzyondan Hakikate serimize devam ediyoruz Neslihan Demircioğlu ile birlikte.
<laughs> Merhaba, hoş geldin Elif.
Merhaba Neslihan. Hoş bulduk. Senin ev atölyendeyiz.
Evet.
Şöyle ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bilmeyenler, belki ilk defa izleyenler için.
Hı hı.
Likya, ışık ülkesi demek. Kaş'ta biliyorsun bu hikaye başlamıştı.
Evet.
İstanbul'a gelince de o yüzden devam ediyorum. Çünkü ışık ülkesi kavramını kullanıyorum özellikle. Ve seninle de yollarımız burada kesişti.
Çok da güzel oldu.
İllüzyondan Hakikate adını verdiğimiz böyle sohbetler yapmaya başladık. İlk bölümümüz uyanıştı. İkinci bölümümüz hepimiz aynı gemideyiz idi.
Aynı gemideyiz.
Şimdi bir süredir ben çekimler yapamıyorum.
<laughs>
Böyle başlamak istiyorum, adım atmak istiyorum, bir türlü olmuyor. Kafamda bir sürü sohbet var. Seninle zaten bağlantıdaydık.
Evet.
Hep bir kafamızda konuşacağımız konular var.
<laughs>
Fakat ben bir türlü harekete geçemiyordum. Sonra şöyle bir düşünceyi fark ettim. Yani güç toplamaya ihtiyacım var devam etmek için. Biraz kendi içimde kapanmakta sorun yok. Hani kendime bu alanı açayım dedim. Ve aklıma senin yumurtaların geldi.
Kesinlikle. <laughs> Evet, çünkü bir kabuk alanı, bir rahim alanı, aslında güç toplama alanı, büyük bir güç alanı, potansiyel bir enerji alanı.
Değil mi? Evet.
Evet.
Ve böyle başlamak istedim hani verdiğim bu uzun araya.
Hı hı. Evet.
Senin de burada yine yumurta, içinde yumurta olan bir eserin var.
<laughs>
Dolayısıyla bu yumurtadan işte çıkma hali, yani kendim ben mesela bir koza örmüşüm durumunu hissettim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben bir bağlantıdan kopmuşum gibi hissettim ama aslında o da bir bağlantı haliydi belki güç toplamak için.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Yani bazen gerçekten kozamıza, kabuğumuza çekilmemiz gerekiyor o gücü toplamak için ama hiçbir zaman bağlantıdan kopmuyoruz.
Hı hı.
Yani çünkü çok güçlü bağlarla, yani bu sonsuzluk evreninde her birimiz çok güçlü bağlarla birbirimize bağlıyız.
İşte evet.
Görünmez bağlarla. Buna kim ne derse desin, helezoni vibrasyon desin, sevgi vibrasyonu desin, frekans desin, ne derse desin ama bu Gaia zaten içinde barındırdığı bütün varlık gruplarıyla beraber büyük bir ağ oluşturuyor. Bir kozmik ağ oluşturuyor, bir bilgi ağı oluşturuyor. Hem bu Gaia'nın içinde kök salmış bütün varlıklarla ve içindeki varlıklarla da hani biz her şeyi çok tek boyut düşünüyoruz. Hatta üç boyut da düşünmüyoruz. <laughs> Yani hani tek düze düşünüyoruz diyeyim. Aslında her bir varoluşsal nizamın içinde bin bir tane Kendi evreni var. Kendi fiziksel alanlarıyla oluşturulmuş evreni var. Mesela bir denizin içi. Denizin içi farklı bir fiziksel kanunları ve alanı olan bir mekan ve aslında kanunlar dizisi, öyle diyeyim.
Doğru.
Yani oradakilerin kanunları farklı, evren kanunları da farklı.
Biz o alana girebilmek için tabii.
Bizim burada yaşadığımız alanın evren kanunları, göklerin evren kanunları ya da bizim görmediğimiz frekans alanlarının da belli evren kanunları ve evrensel alana ulaşmak için belli kanunları var. Yani her şey büyük bir nizam içinde, devir daim içinde, sonsuzluk döngüsünde.
Evet, senin sonsuzluk döngüsünü anlatan bir eserin var.
Aslında ben... <laughs> Evet, evet. Bu zaten benim iki tane ana kişisel sergim oldu.
Yani bu kataloğunu.
Birisi Gökler ve Kökler, İllüzyondan Hakikate'ydi.
Hı hı.
İkincisi de bu Mayıs ayında devreye aldığımız Nuh'un Manyetik Tufan sergisiydi.
Hı hı.
Aslında ortak tabii bir dili var. Önce varoluşsal nizamının bilgisi, hep onlarla ben ilgileniyorum zaten biliyorsun.
Hı hı.
O hikayeyi anlatırken orada simge olarak elmayı kullanmıştım. Hani ondan başlıyordu öz enerji, öz bilgi.
Evet.
Nuh'un da daha çok yumurta üzerinden simgesel bir izleyişim oldu. Ama sadece o değil, hep bir kök, hep bir gök bilgisi var. Yani hep bir karşıt bizim dediğimiz dualite ortamında bir bağ bilgisi.
Hı hı. Zaten kökler gökler demiştin ilk sergine bir yandan da.
Evet, gökler ve köklerdi.
Gökler ve kökler.
Aslında o hep var. Yani benim hep bir kök, hep bir gökte de köklenme. Yani zaten gökün de kök de gök kelimesinden gelme kelimedir.
Hı
Yani ana Türkçe kelimeler bunlar. Aslında bu kelimelerin de özüne inmemiz gerekiyor. Yani ne demek istiyor, bize nedir hani bu kelimelerle? Çünkü çok büyük frekans yüklü bütün kelimeler. Yani her birimiz bu kuantum alanı, bilgi alanının, morfik alanının görünmez bağlarla birbirine bağlı fertleriyiz. Yani her bir hücremizin bizim beyin kontrolümüzde olduğu gibi. Ama hücre içinde şu andaki bilincimizin bilmediği bilgiye de sahip. Yani bir hücre kaç milyon tane hücreden oluşuyoruz.
hı. Hı.
Hücrelerin DNA'lardan oluşuyoruz. O DNA sarmalları, bizim görebildiğimiz iki DNA sarmalı diyoruz ama onun katman katman sarmalları olduğunu biliyoruz. Artık enerji katmanları olduğunu, bu bedenin enerji katmanları olduğunu ve o enerji katmanları birbirine ulaşıyor. Birbirinin içinde. Yani biz şimdi şu kadarlık alanda kalplerimizin yayını hangi güçteyse en az 500 metre ya da 5 metre çapından başlıyor.
Hı hı.
Ondan sonra kilometrelerce bu kalp çakrasının yayın yaptığını biliyoruz.
Evet.
Yani düşünün kilometrelerce buradaki bir sürü insanın birbiriyle bağlı olduğunu, bir yayında olduğunu.
Evet. Işık hızından bile hızlı belki de.
Tabii <laughs> ışık hızından hızlı.
Hani kalp
Yani sevgi aslında bir duygu değil, bir titreşim.
Hı hı.
Onu bence başka bir konu yaparız.
Bir frekans.
O çok özel bir şey.
Tamam.
Ama bu bağın ana maddesi bu.
İşte evet.
Yani hani çünkü evet,
Bugün zaten o bağı konuşalım istedim. Evet, bağlantıda olduğumuzu çünkü bildiğimiz zaman sanki birçok şeye biraz daha sorumluluk alarak yaklaşıyoruz. Hem algımız değişiyor, hem belki anlayışımız değişiyor.
bakıyoruz. Kesinlikle.
Daha toleranslı, daha anlayışlı olabiliriz. Hepimizin bağlantı, yani kendi yaptığım şeyin bana geri döneceği duygusunu bildiğimde aslında diğerinin diğeri olmadığını anladığımızda o çok daha bizi başka bir boyuta taşıyor zaten öyle bakınca sanıyorum.
Evet, evet. Kesinlikle. Şimdi beşer format daha bireysel, hani insanın ilk yaratıldığı format bu maddeden ibaret.
Hı hı.
Ama maddenin ötesinde bu manaya uzanan bir yol zaten. İnsanın o manaya uzanan yolda gerçek kendini bulabilmesi. İşte sergide öyle bir bölüm de vardı. Yani kendini bulabilmesi aslında bağlantıda olduğunun farkına varmasıyla oluyor.
Hı
Bizim diğer benler dediğimiz, yani sen benim diğer hücremsin. İşte şuradan geçen bir kedi vardı.
hı.
O bir hayvan değil, o bir varlık bilinci. Onu bilinç olarak gördüğün zaman ve senin bu dünyadaki diğer bir parçan olarak gördüğün zaman, bütün dünyadaki çocukları sen kendi çocuğun olarak gördüğün zaman kime nasıl bir kötülük düşünerek bir kötülük yapabilirsin? Yani herkes gerçekten çok büyük bir bağla, birbirine bağlı ve birçok şeyi değiştirme gücüne sahip.
Evet.
Yani şu anda bulunduğumuz bu maddeden ibaret sandığımız bu bedenlerin frekans olarak çok büyük ulaşabilme, her şeyi değiştirebilme gücü var. Ve bunu en büyük değiştirebilme gücü sevgi. Yani o yüzden mesela bu bağlar da o frekans bağları aslında benim hep kullandığım o bağlar frekans bağları. O enerji bağları, enerji, o enerjiyi
Enerji bir anlamda. Çünkü sen kedi deyince de mesela aklıma onu getirdi.
Hı hı.
Yani enerjisini reddedemez kimse herhalde hayvan dostlarımızın.
Tabii, tabii.
Bizi bir şekilde negatif ya da pozitif bir şekilde etkiliyor.
Hı hı. Evet,
Alanımızda olduğu zaman dolayısıyla dediğin gibi bir parça halinde birbirimiz o bulunduğumuz alanda birlikte yaşıyoruz.
evet. Kesinlikle öyle. Mesela bu biraz önce dedik sonsuz döngü. Yani o benim bu Nuh'un sergisinin ilk eseriydi.
Hı hı. Evet.
Orada sonsuz döngüyü anlatırken orada da yumurta vardı.
Orada da yumurta vardı.
Bir yuva vardı. En üstünde bir kuş yuvası gibi bir yuva düşünmüştüm.
Hı, yuva. Evet.
Yere basan 4 tane ayak, Ve kendine sarılan ve yuvayı tutan dört tane el vardı.
Hı hı.
Yuvada da 3 tane yumurta. Aslında tabii her bir sayı, her bir şey de bende bir karşılığı var. Hani dört yön yere basan, manyetik alanı kökleriyle besleyen ve o kökleriyle kendinden saldığıyla salınan enerjiyle diğer varoluşsal nizamın diğer varlıklarıyla birleşim içinde olan, irtibat içinde olan, iyi ya da kötü, veren ve alan.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hep bir dengeye gelme nizamı. Yani durağanlık varsa zaten ölüm var. Durağan enerjinin harekete geçmesi gerekiyor yaşam olması için ve maddenin oluşması için.
Hı hı.
Potansiyel enerji her yerde. Bizim boşluk gördüğümüz alan, yani boşluk diyoruz ya, %95'e hatta 98'e yani.
Hı hı.
Hücrenin de mesela içi ya da atomun da içi %98 boşluk bilinmeyen enerji ya da karanlık madde olarak adlandırılıyor. Ya da DNA'da çöp DNA olarak adlandırılıyor. Halbuki kapalı DNA kodları ya da o kapalı alan algılayamadığımız madde potansiyel alanlar, farklı varoluşsal nizamlar. Yani biz burada yalnız mıyız ki? Değiliz. Yani bu boşluk dediğimiz şey hiçbir zaman boşluk değil. Bir varoluşsal nizam, alan.
Hı hı.
O yüzden hani biraz farklı gözle ben bakmayı deniyorum.
Hı hı.
Hayata da, herkese de, eserlere de. O yüzden hani biraz daha sürrealist kalabiliyor bazen. Ya da hani anlatmak <laughs> gerekiyor bazen. Ya da bazen çok anlatıyorum.
Ama
<laughs> O da iyi olmuyor belki de bazılarına göre. Ama benim yöntemim bu herhalde.
evet, ama ben de seninle bunları konuşmak istedim. Çünkü şu an geldiğimiz dünya düzleminde özellikle pandemiden sonra çok hızlanmış bir hayat yaşıyoruz.
Hı-hı.
Yani bir şeyler değişiyor, bir farkındalık da var herkeste ve herkes aslında bu değişiminden dolayı da zorluk çekiyor. Hani maddi manevi zorluk çekiyor anlamakta belki.
Evet, evet, evet,
Yani ben çevremde bunu çok ciddi anlamda görüyorum ve biz ilk bölümümüzde uyanış demiştik.
evet, evet.
Aslında bu belki de bir uyanma, belki de başka bir çağa geçiyoruz. Hani bunlar da söyleniyor.
Kesinlikle işte yumurta aslında onu anlatıyor.
İşte evet.
Bu eserdeki aslında o yumurta 3 tane kozmik evren. Yani bizim varoluş nizamının içinde 3 tane yumurta.
Hı hı.
O aynı zamanda bilinç kabını anlatır mesela yumurta kadim bilgide. Mavi yumurta bilgeliği anlatır. Mesela Dogonlar kozmik evrene yumurtayla simgeler. Yani kozmik evrenler. Bizim bilinç alanımızdır aynı zamanda. Yani kırmamız gereken bir bilinç alanı. Bu bilinç alanı öyle bir kabuk oluşturur ki onun ötesindeki yokmuş gibi algılarız. Hiçbir şey yokmuş gibi. Yani boşluk, hiçlik ve heplik.
Hı hı.
Onun dışında işte o kendimize ördüğümüz bir duvardır.
Ama bilinç o duvarın kapısına dayandığında önce yumurtayı düşünelim. Yani içinde bir tane can var, bir hücre var ve bir iplikle o kabuğun altındaki zara bağlı.
Hı hı.
Ve durağan enerji, potansiyel enerji. Bunun harekete geçmesi için bir güç gerekiyor. Sevgi gerekiyor, sıcaklık gerekiyor. Yani yuvada olma sıcaklığı.
Hı.
Bir zaman
Sonuçta kuşlar da o sıcaklığı ve yani fiziksel olarak da o sıcaklığı, evet,
tabii hani bunu maddeyle düşündüğümüzde o yumurtanın doğum zamanını düşünebiliriz.
evet.
Ama enerji olarak düşünebiliriz.
Tabii tabii, yani bunu ben zaten enerjisel olarak kendim de bir hani tırtılın kozaya dönüşmesi gibi, yani hayatlarımızın içerisinde belki defalarca kelebek oluyoruz, ölüyoruz, belki bir daha diriliyoruz.
Mesela tabii.
Yani soyut anlamda söylüyorum bunu tabii.
Kesinlikle. Yani bu bedenleri birer hani bilgisayar kasası gibi düşünürsek aslında bir öz var, öz bilgi bize yüklenen program.
Hı hı.
Bir de ruhsal enerji var. O ruhsal enerji ise olmadan o makine çalışmıyor.
Hı.
Devreye alınması, harekete geçmesi. Yani Rabsal ve ruhsal enerji bilgiyle beraber, öz bilgiyle beraber, öz kaynak bilgisiyle beraber harekete geçiyor ve yaşam başlıyor.
Tabii.
Yumurtanın içinde de işte bir ısı, bir güç, bir elektrik, bir frekans, bir şey gerekiyor. Onun dışında o gelişme başladığında ve son noktaya vardığında ya onun gücüyle o yumurtanın kabuğunu kırıp dışarı çıkacak, güç göstergesi bu. Ya da gücünü göstermiyorsa eğer içine çökecek ve yaşayamayacak.
Hı hı.
Yeni varoluş boyutunda kendini var edemeyecek. Çünkü tam bir geçiş dönemindeyiz.
Hı.
O yüzden bu zorluk. Yani herkesin çok büyük zorluğu var. Herkes kendi gücüyle artık kendi başına yumurtadan çıkması gerekiyor.
Kendi gücüyle o yumurtadan çıkması gerekiyor, değil mi?
Yoksa gücünü devreye alamıyor. Çünkü yeni geçilen boyut, frekans boyutu, varoluş nizamının o yeni boyutları çok yüksek frekanslara sahip. Gerçekten hani düzen de değişiyor. Para düzeni değişiyor. İşte görüyoruz her bir düzen değişiyor.
Görüyoruz, evet.
Her bir anlayış değişiyor ve çok güçlü değişimler var. Daha da güçlü olacak gibi gözüküyor. Yani ve o yüzden bu gücün devreye alamayan için zor dönemler. Gücün devreye alanlar için çok özel dönemler. Geçiş dönemleri bu zaten. O yüzden aslında bilinç kabuğunu, buna kristal bulut da denir.
Hı hı.
Yani bir kristal bulut var bizim çevremizde. Kuantum alanda hani ulaşabildiğimiz boyut. Bir katman katman her şey yani.
Hı hı.
Ulaşabildiğimiz o kristal bulutu biz kendi gücümüzle kırıp açtığımız zaman farklı bir nizama giriyoruz. O nizamın kuralları, kanunları da farklı aslında. Yani iç içe kabuklar düşünürsek bu sonsuz bir döngü.
Hı hı.
O sonsuz döngünün içinde işte noktadan çıkan 3 damlayı ben burada düşündüm. Hani 3 tane kozmik evren var. O en yukarıda da öyle, en aşağıya indikçe de öyle. Aslında her şey birbirinin benzeri. Bizde de öyle.
Hı hı.
Yani bedenlerimiz de bir evren. Evren de bizim bedenlerimiz gibi çalışıyor. Bu çok temel bir bilgi aslında.
Ne bileyim.
Yani bir anlamda şey gibi değil mi? Mesela benim midemde bir mikrop olduğunda veya orada bir sıkıntı olduğunda bütün bedenim etkileniyor.
Hı hı. Tabii.
Yani o apayrı bir organ baktığımızda bağımsız çalışıyor gibi gözüküyor ama değil.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani benim başım ağrıdığında bütün yani canın orada oluyor.
Dengemiz şaşıyor. Tabii.
Hatta o zaman kıymetini anlıyoruz sağlığın.
Evet.
Bir anlamda işte insanlar olarak da aslında sanki böyle bir dünya dediğimiz ya da evren dediğimiz, kozmik evren dediğimiz şey de hepimizin işte o bir bedenin içinde olması gibi diyebilir miyiz?
Bir de.
Ben soyutlaştırmayı seviyorum ya böyle.
Evet, işte onu kesinlikle öyle. Çok doğru da yapıyorsun. Bazen bilgi çok havada kalıyor. Yani ben Nuh'un sergisinde bir gemi, hepimiz aynı gemideyiz diye onu da geçen konuştuk zaten.
Evet.
Gerçekten hücresel yapıda. O bütün hücrelerimiz tek bir gemide, bizim bedende. Ve o beden öyle bir bütünsel yapıda ki beyin hepsini birden yönetiyor.
Evet.
Ama bu mekanik. Bu mekaniği devreye alan ruhsal bir enerji.
Hmm.
Yani bizim görmediğimiz işte bağlar olanlar, sevgi dediğimiz, kalp dediğimiz ya da enerji, frekans dediğimiz, üst boyutların bize yüklediği bilgiler dediğimiz, yani hangi nereden bakarsan başka bir şey söyleyebilirsin buna.
Kalp sevgi dediğimiz, kalp dediğimiz. Evet. Yoksa makine gerçekten. Hı hı.
O yüzden aslında bütün o bilgiyle beraber teki bütünü oluşturduğumuzu ve gelişerek işte o kabukları kırarak onun ötesindeki bilgiyi, bilgelikle, bilgiyle, saygıyla, varlığa saygıyla, doğaya saygıyla, işte onun bir varlık olduğunu bilip diğer parçalarımızın da senin benim diğer parçam olduğunu, iyilik kötülük olmadığını, aslında iyilik kötülüğün dualitedeki gelişimi sağlamak için var olduğunu, güzel çirkin, evet, evet, evet,
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani ben orada hayır, şer kavramları aklıma geliyor. Çünkü başımıza kötü bir şey geldi diye düşünüyoruz ama yıllar sonra baktığımızda iyi ki öyle olmuş aslında, böylesi daha hayırlıymış diyebiliyoruz bazen.
evet, evet.
Yani o bizim hayrımıza o olmayan şey de ya da olan kötü diye adlandırdığımız, bizi üzen şeyler de gelişimimize, çünkü aslında insanlık dediğimiz bir tekamül içerisinde değil mi? Hani yüzyıllardan beri.
Kesinlikle ve DNA'mızda bütün o tekamül süreci, bütün varoluşsal nizamın süreci DNA'larımızda kayıtlı. O yüzden biz bir bilgi bütünlüğüyüz.
Hı.
Yani o DNA yapısındaki bilgi o kadar önemli ki kayıtlı bilgiyle geliyoruz zaten. O unutuyoruz.
Unutuyoruz o zaman.
Unutuyoruz, hatırlıyoruz.
Hatırlamaya başlıyoruz.
Hatırlamaya geliyoruz, hepsini hatırlamaya da izin yok. Bazı varlıkları var. Yani hepsini hatırlamaya izin yok.
Hı.
Yoksa bu dünya ortamı yürümüyor.
Kaldırılabilir değil belki de çok. Hı.
Kaldırılabilir değil. Bu dünya bedenin içinden algılanabilir değil.
Hı hı.
O yüzden bazı şeyler çok subtil kalıyor. Çok hani şey algılanamaz kalıyor. İşte ben bu algılanamaz tarafı sanatla kendime anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Öyle bir yol buldum. Yani hani ben biliyorsun aynı zamanda mimarım.
Evet. Evet.
Mimarlıkta yapıyorum uygulamalı. Ama heykel yapmak bana daha kısa sürede bu düşünceleri, bende birikmişleri ortaya koymak için benim yolum, yordamım.
Şöyle bir şey geliyor aklıma. Şimdi hamilelik anne karnında olmak da hani orası da ayrı bir dediğin gibi yaşam alanı.
Hı hı.
Hani
Kesinlikle, evet.
9 ay 10 gün sürüyor diye hani genel bir şey söyleyebiliriz insanlar için. Hayvanlarda bu süreçler değişiyor.
Hı hı.
Yani orada mesela daha fazla kalındığında anneyi de zehirleyebilir bebek.
Hı hı. Hı hı.
İşte kendi de doğumu gerçekleştirebilir. Erken olursa işte yaşamasıyla ilgili yine sıkıntı olabilir. Dolayısıyla hani o doğum anı kendi kendimize işte yapacağımız bir şey ama doğru zamanda önemli yani sanki, değil mi?
Evet, zamanlaması da önemli kesinlikle.
Evet.
Zaten bu yumurtayla da
Hani o konfor alanında kalıp biraz uzadıkça da
biraz daha uzatayım diyemiyorsun. Onu bir şekilde çıkartıyorlar seni dışarı. Çünkü çıkmak zorunda kalıyorsun.
çıkmak zor.
Yani ortam ona göre hazırlanıyor. Ama onu çıkartmak için müdahale gerekiyor.
Hı. O da sert olabiliyor o zaman.
Müdahale yorucu bir şey, sert bir şey. Dünyada o bilinç alanından çıkartmak için işte dedin ya biraz önce zorluklar da var. İşte o sert müdahaleler dünyanın, doğanın ya da hazırlanmış mizansenlerin diyelim.
Hı.
Ben çünkü her şeyin bir ilahi plan dahilinde olduğunu düşünenlerdenim.
Hı hı. Evet, ben de öyle.
O yüzden hazırlanmış bazı mizansenler de var. Bu mizansene karşı bazı güçler de olabilir.
Hı hı.
O yüzden asıl olan herkes kendine dönsün. Önce kendini bir nedir eksiğimiz bizim? Ben olarak, benden öte biz olarak, bizden öte bütün olarak.
Hı hı. Başkalarını yargılamak yerine.
İşte önce ben diyorsun. Ondan sonra biz dememiz lazım.
Hı hı.
Biz değil artık bütün dememiz lazım. Hani o sözler, kelimeler o kadar önemli ki. Hani mesela işte
Ama işte bize geçmeden önce de yine önce bir ben deyip o bir tamir etmek.
kendine dönüp, kendini bütünleyip, aslında kendinden kendine diye bir seri var biliyorsun. Aslında onu orada konuşalım.
Evet.
Kendini nasıl bütünledik? Nasıl oradan çıktık? Ben hani onu öyle yapalım.
O zaman öyle yapalım mı? Bir sonraki programımızda kendinden kendine.
Kendinden kendineyi ve orada o evet, omurga ve Access Mundi vardı orada.
Ben çünkü hatırlıyorum kendinden kendine'deki eserleri. Aha.
Onları konuşuruz. Mesela burada iki tane bağlantılı daha eser var. Onlara bir hani mesela tohumdaki öz.
Hı hı.
O da yumurta ve yuva. Sen onu belki ekranda gösterirsin.
Hı hı.
Ve öncesizlik sonrasızlık diye.
Evet.
Ben gene yuva ve yumurta üzerinden çalışmıştım. Bu gene kök bir yuva ama kök salmış bir yuva ve içinde 3 tane yumurta var aslında.
Hı hı.
Kuantum alandaki o tohumdaki özleri Bizim o özle nasıl bağlantıda olduğumuzu, özün nasıl bir program olduğunu, yaşam programı olduğunu irdelerken bunlar çıktı.
Hı.
Öncesizlik, sonrasızlık. Çünkü sürekli bir devinim içindeyiz. Sürekli bir döngü içindeyiz. Öyle bir döngü ki bu, ucu bucağı yok. Sürekli o döngü bir üst sarmalda. Yani dönüyor ama zaman sarmalı hani yukarı çıkarak dönüyor ve hani hepsi var anda ama aynı zamanda bütün anların yaşadığın zaman bütün anların üzerinden tekrar tekrar geçerek diğer sarmalı oluşturuyorsun. O yüzden ne öncesizlik var ne sonrasızlık. Hepsi anda. Hepsi o bakışta, hepsi o kendi ekseninde. İşte Access Mundi dediğim o.
Hı hı.
Yani yaşam ağacı denilen de o. Hepsi senin ekseninde gelişiyor. Yani sen odaklı gelişirken aynı zamanda beni de aradan çıkartarak o anlayışa gelmemiz gerekiyor. Yani benim bir yol olduğumu, ben olarak değil, yol olarak burada bulunduğumu ve o akışa bir yordam olduğumu bilgisi.
Hı hı. Evet.
İşte o şeyde de işlediğim, sonsuz döngüde de işlediğim o. Yani dört ayak var ama iki kişisin, sarılıyorsun ve dört yöne bakıyorsun ve aslında dört yöne bakarken aşağı yukarı ve merkez de var.
Hı hı. Hı hı.
Yani yedi yön var aslında yani kadim bilgide.
Hı hı.
Dört yöne bakan sadece ayakların var, gördüğün senin. Onun ötesinde aşağısı, yukarısı ve merkezin var.
Hı hı.
Merkezin de senin özün, kalbin, yüreğin, işte yayın yaptığın yer. Beyinden daha öte bir yer aslında. Hani hep beyin yüksek bir aurası, yani manyetik alan olduğu söyleniyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi kalbin olduğu söyleniyor. İşte o öz bilgi aslında sana yüklenen varoluş bilgisi. Yani yaşam bilgisi. O da işte Kundalini ile yaşam enerjisi halinde bizim hayatımızda. Onu konuşalım o zaman.
Hı hı. Bir de senin bu aynalı bir işin vardı.
Evet, aynalı o şeydeydi. Gökler ve Kökler İllüzyondan Hakikate sergisindeydi.
Evet.
Orada Ayrılık Yoktur o eseri.
Ayrılık Yoktur. Öyle diyerek o eserinle bağlayalım mı bugünkü programı? Çünkü hani hepimiz bağlantıdayız.
Tamam.
Yani birbirimizle bağlantıda olmamız bende şu duyguyu hep hatırlatıyor. Benim yaptığım şey bir başkasına da etki edecek.
Kesinlikle.
Ve hatta bir ağ örüyoruz dedin sen. Ben bugün böyle bunu <laughs> takmak istedim, üstümde örümcek ağı var diye.
Evet. <laughs> Çok güzel. Evet. Ya aslında <laughs>
Senin kullandığın cümle bana onu hatırlattı. Programın başlarında öyle bir ağ örüyoruz dedin.
evet.
Ya gerçekten böyle ilmek ilmek iyi bir şeyler ördüğümüzde o bağlantı, hep kelebek etkisi diyorum ben.
Evet.
O anlamda o eserinle ilgili de paylaşır mısın?
Evet. Tamam. Şimdi o ayrılık gizlilik yoktur. Ondan sonra da aslında bu sonsuza dokunmak eseri vardı. Tam ortada duruyordu ve bir kubbenin altında.
Evet, evet. Hatta iki serginin de ortak
İki sergimde birinin son eseri, diğerinin ilk eseri, diğerinin son eseriydi.
eser, tek eser değil mi? Birinin ilk eseri, diğerinin son eseriydi.
Ben öyle biraz bağlamayı seviyorum o yüzden.
Aha.
Çünkü bu gök ve kök, o köklerle sonsuza dokunmak aslında Nuh'un sergisinde de çok temel bilgiydi.
Hatırlıyorum ben de onu.
Sonsuza dokunuyoruz. Sürekli bir döngü var, kırılma noktaları var, tufanlar, işte geçişler, yok oluşlar ve tekrardan bir başlangıç var.
Hı hı.
O yüzden bu sonsuza dokunmak aslında aynı altında da bir ayna var onun.
Evet.
Hani bir illüzyon oyunu.
Hatırlıyorum.
Bir hakikatten illüzyon, illüzyondan hakikate bir yolculuk sürekli devir daim eden. Aynaya eğiliyorsun, kendini görüyorsun ama sırlı yüzünden kendine bir yansıma. O yüzden önce kendindeki o döngüyü tamamlayıp sonra biz olmak, sonra bütün olmak, bütündeki her bir parçanın kendi diğer parçanın olduğunu bilmek.
Hı hı.
Yani aynaya bakarak.
Hı hı.
Çünkü ayna yanıltıcıdır. İşte diğer eserde ayna yanıltıcıdır.
Evet.
Diğer aynaya baktığında o esere bakıyorsun, bir tane el uzanıyordu bana. Elinde de bir tane elma vardı.
Elma.
Ondan sonra o elma aslında sonsuzluktan bana uzanan bir işaret, irade işareti. Yani biz o aynaya bakarak bizden öte bizle, yani benden öte benle buluşma. İşte o bir ben var bende içeri.
Hı hı.
Yunus Emre'nin. Hani o el uzanan el hem yardım eli, hem yalnız değilsin eli, hem ayrılık yoktur eli.
Hı.
Ayrılık, gizlilik yoktur. Ayrılık yanıltıcıdır. Hepimiz bir bütünün parçasıyız. Ve o elma da benim için aslında mesela Kur'an-ı Kerim'i örnek alalım.
Evet.
O elma hikayesinde elma diye bir kelime geçmiyor normal ilk şeylerinde, anlatımlarında.
Aslında o elmayı da ha.
Elma yok yani orijinalinde. Elma diye çevriliyor bazı şeylerde.
Hı.
Elma, onu sonra konuşalım elmayı.
Evet, o elma apayrı bir konu olsun.
Ama orada o elma bana şey gibi geldi hep. Hani kırmızı elma. Hikayelerde de geçen, işte Türk mitolojilerinde de geçen, ondan sonra kızıl elma diye geçer falan filan.
Evet, Pamuk Prenses hikayesinde de vardır. Hı hı.
Onları sonra konuşuruz. Oradan uzanan o elma bir vaat, kandırma, iradeni devreye almak için aslında.
Hı. Hı.
Neyse bunu şey yaparız, kendine gelme.
Bir kendine gelme şey.
Onun ötesine geçtiğinde de, arkasına geçtiğinde o eseri, yerde 6 tane elma var.
Hı hı.
Artık sen o aynadan geçmişsin, kendinden geçmişsin. Yani önce kendin ol, kendini gör, kendine gel, kendinden geç.
Hı.
Geç <laughs> artık.
Evet.
Ondan sonra aşama, işte o da yani bir sonraki programda konuşacağız onu.
Evet, bunlar aşama aşama aslında. Evet.
Burada bırakırsak tam güzel olacak bence.
Bir sonraki. Evet, evet.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Böyle gerçekten benim için çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki programımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.